Arkadaşlar merhabalar. Çok kısa bir video çekeceğim. Ekranda görüyorsunuz H96 Max 4K Ultra HD. Bu cihazdan kullanan çok arkadaşımız var. O yüzden bilgilendirme videosu çekmek istedim. Hemen ekrana geçiyorum. Bu cihazdan tamire geldiğinde ya da kuruluma geldiğinde herhangi bir sorunla bize intikal ettiğinde Android 9 ya da 10 işletim sistemli olanları var bunun piyasada. Normalde sizin elinizdeki cihaz Android 9 olması gerekir. Eğer cihazınız arızalı olmasa bile herhangi bir şey yüklerken sorun yaşıyorsanız Android 9'u Android 11 ile değiştirmek, güncellemek istiyorsanız biz bunu yapabiliriz arkadaşlar. Bir de mesela bu arkadaşımız Disney Plus uygulamasını Android 9'dayken yükleyemediğini, sorun yaşadığını söylemişti ve full kurulum için ve Android 11'e yükseltilmesi için gönderdi. Arkadaşımızın cihazını Android 11 yaptık. Disney Plus aktif çalışıyor ve tüm uygulamaları görüyorsunuz full kurulu bir şekilde hazır gönderiyoruz biz sahibine geri. Bunların hepsi de aktif çalışıyor. Videoyu uzatmamak için açmayacağız. Arkadaşlar siz de H96 Max cihazınızı Android 11 yaptırmak istiyorsanız iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.